Kilosu beş bin liraya bal, arıcı kıyafetleri, ayı kaçıran sistemler. İstanbul Feshane bu kez arıcılara ve arı ürünlerine ev sahipliği yaptı.
Arılar hareket halinde ama bugün mesaide değiller. Sahipleri ürünlerini tanıtsın diye Rize'den, Hakkari'den, Siirt'ten geldiler.
Balın garantisi olmaz, balcının garantisi olur.
Çok güzel.
Güzel miydi bal?
Olmaz mı?
Anlarım da iyi, uzaktan anlamam, yemem lazım.
Nasıl, kaç puan verdiniz?
Ne, anlamadım ya.
Çok yemeniz lazım. Siz daha çok yiyince mi anlıyorsunuz? Feshane İstanbul Uluslararası Arıcılık ve Arı Ürünleri Festivali için kapılarını açtı. Bal gibi festivale ilgi büyük oldu.
Bu bal mumundan yapılmış krem. El, yüz ve topuklarımızda kullanabiliyoruz.
Bu balımız Bingöl'ün Kiğı kazasından gelen bir ürün. Ee, güzel bir yaylamız var. Yaylamızın adı da Seyit Kasım Yaylası.
E, iki yılda bir, üç yılda bir balı olur bunun. E, keçi boynuzu balı diğer ballardan ayıran en büyük özellik enerji kalori değerinin çok yüksek oluşu.
Ne kadar yemek lazım şifa bulmak için?
Bundan, E, sabahları bir kaşık yediğiniz zaman özellikle diyet yapanlar için idealdir. Akşama kadar acıkmıyorsunuz.
Bu e, Hakkari'nin yedi yüz ile üç bin beş yüz rakımlı yaylalarında edil, elde edilmiş saf ve doğal Berçelan Yaylası ve Hakkari'nin muhtelif yaylalarının balıdır.
Bu bal için arılar Şemdinli'de çiçeklere kondu. Avrupa'da kilosu kırk beş bin euroya satılan şavşat balı içinse arılar mağarada mesai yaptı. Ayının masasında olsaydı saniyeler içinde bu bal biterdi ama emin olun ki bunu ayıya kaptırmamak için ona kafa bile tutabilirdiniz çünkü bu balın kilosu tam beş bin euro. Aman sakın kırmayın, beş bin euro.
Vallahi bana satamazsınız çünkü benim herhalde ömrüm boyunca kazanacağım para değil bu para, onun için
ciddi olamaz.
Dokunması bedava.
Artvin Şavşat Sarıçayır Yaylası'nda bin sekiz yüz metrelik bir dağda üç yüz elli metre halat sarkıtılarak mağarada bulunan bir baldır. Kanser dahil elli bir çeşit hastalığa iyi geldiğini Çetem laboratuvarları bize bildirdi.
Tam yetmiş yıllık bir iş yeri aslında, belki de milyonlarca arı bunun içinde çalıştı, bal üretti, bizlere sundu. Aslında bu kara kovan türünün son örneklerinden Artvin Şavşat'tan buraya geldi. Bu da deli bal. Doğu Karadeniz'de yaygın olan komar çiçeğinin balı.
Deli bal yani insan delirecek mi yani?
Yok, yiyen delirmiyor da şifa veriyormuş.
Tansiyonu düşürme özelliği vardır deli balın. Ama şu
bir kaşık mı yemek lazım günde?
Bir kaşık derken çay kaşığı. Yani yetişkinler kullanabilecek. Ama fazla yedikleri zaman e, tansiyonu düşürdüğü için e, yani insanları öldürme riski de var. Boğaz enfeksiyonuna e, çok müthiş faydası var. Mideye müthiş faydası var.
Arılar birçok kişi için de ekmek kapısı ama arılara yaklaşmak, onlardan bal almak o kadar da kolay değil. Araya bir mesafe koymak gerekiyor. Maske, kıyafet, eldiven bu sete otuz liraya sahip oluyor arıcılar ve sonra arıların ballarını topluyorlar. Bir arıcının en büyük tehlikesi nedir? Arının onu sokmasıdır herhalde, değil mi?
Yani muhakkak en önemlisi.
Bu eldiven onu engeller mi?
Engeller. Kesinlikle eldiven engeller. Bu keçi derisindendir. Özellikle özel bir üretimdir.
Evet.
İşte o kraliçe.
Evet.
Kraliçe arı da festivalde tüm çalışanlarıyla. Bu da kraliçe arı ve herkesin gözü onun üzerinde. Yüzlerce arı da onun etrafında çalışıyor. yirmi dört saat aralıksız uyumadan bal üretmek için uğraşıyorlar. Bu panoya gelince o da arılarıyla birlikte üç yüz liraya satılıyor.
Bunlar e, İç Anadolu bölgesi ve Orta Anadolu bölgesinde arıcılarımızın kendi analarını üretmek amacıyla yapmış olduğumuz damızlık ana arılarımız.
Yani bu kutulardan kraliçeler mi çıkacak?
Evet.
Geçiminizi arıcılıkla sağlıyorsunuz ve sermayenizin çok önemli bir kısmını kovanlara yatırdınız. Ama büyük bir düşmanınız var. Ayılar ve yaban hayvanları. Ne yapacaksınız? Böyle arazinizin etrafını elektrikli çitle çevireceksiniz. Peki sistem nasıl çalışıyor? Onu öğrenelim.
Bunda bir manyetik alan var. Hayvan bunu hissediyor. Ama ne olduğunu bilmediği için meraktan gelip buna dokunuyor. Çarpılıyor. Bir tabut elin etrafına dokunmuyor. bin liraya, bin beş yüz liraya tamamıyla ayılardan kurtuluyorsun. Yani bir petek parasına.
Rizeliler yeşille beyazın buluştuğu Ayder